Honor'un yeni telefonu Honor X20 SE'yi duyurdu. Değerli dostlarım, bu telefonumuz SE olduğu için zaten birazcık özelliklerinden kısmış olmalı ki bu ismi takmışlar. Merhaba değerli dostlar, yayınımıza hoş geldiniz. Yayınımızı beğenerek ve videolarımıza beğenilerinizi göndererek abone ol butonu yanındaki zile basarak videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Telefonumuz gerçekten güzel özelliklere sahip. Ön tarafına baktığımızda şık bir ekran duruyor ve arka tarafında da yine güneşe bağlı olarak geçişler sunan renkler çok hoş bir izlenim sunuyor. Çinli teknoloji devi Honor Huawei'den ayrılalı çok iyi işler başarıyor. Özellikle Honor P50 serisini tanıttıklarında gayet iyi işler başardı. Değerli dostlarım, telefonumuzun ekranına gelelim ve oradan biraz anlatalım. 6.6 inçlik dev bir ekrana sahip olan bu telefonumuzun tam üst ortasında delikli bir yer bulunuyor ve oraya da kamera yerleştirmiş durumdalar. IPS LCD panele sahip olan bu telefonumuz Full HD Plus çözünürlüğe sahip. Orta üst kısmına yerleştirilen 16 megapiksellik bir ön kamerada ev sahipliği yapan bu telefonumuz yan kısmına bir parmak izi sensörü konumlandırılmış durumda. Honor X20 SE'nin değerli dostlarım işlemcisini merak edenler için biraz oraya da değinelim. MediaTek'in Dimensity 700'den güç aldığını buradan iletebilirim. Dimensity 700 gayet iyi işler başarıyor ve RAM konusunda da hiç cimrilik yapmamış ve 8 GB'lık RAM eklemiş durumda. 8 GB RAM şu anda idealize olmuş durumda. Bundan sonra çıkan tüm telefonlarda minimum 8 GB RAM'in olması gerekiyor. Çünkü yapılan grafik işleri ve yapılan oyunlar gerçekten çok büyük RAM yiyor. Bir de Android'in kendisi zaten RAM canavarı. 128 GB'lık bir depolama ile gelen bu telefonumuz Android 11 ile karşımıza geliniyor. Ve Magic UI 4.0 ile çalışan bir kullanıcı arayüzü bizlere geliyor. Cihazın 4000 mAh'lik bir bataryası da bizlere iyi işler başaracak. Ama keşke 5000 mAh olsaydı. 4000 mAh 6.6 inçe biraz az gelebilir. 22.5 wattlık hızlı şarj desteğiyle de bu bataryayı gayet iyi hızda şarj edecektir. 64 megapiksellik ana kamera yer alan bu telefonumuzda gayet iyi işler başaracak. Bu kamera 2 megapiksellik derinlik kamerası, 2 megapiksellik de makro kamerası yardım ediyor ve üçü birlikte iyi işler başaracak. Yapay zekası ile desteklenen kamera değerli dostlar, profesyonel çekim modu ve HDR gibi özelliklerde yer alıyor.
Şimdi biraz bunların özelliklerini biraz özetleyeyim, kafamız karışmasın ve fiyata geçeceğiz ondan sonra fiyatı da açıklayacağım. 6.6 inç büyüklüğünde sahipliğinde bir ekranı bulunan bu telefonumuz IPS panel kullanıyor. IPS LCD paneller bildiğimiz üzere AMOLED'den biraz farklı ve biraz daha şarj yiyor. Neden? Çünkü AMOLED ekranlar siyah yerleri tam siyah gösteriyor. Nasıl gösteriyor? Çünkü oradaki pikselleri söndürüyor. Işığını, elektriğini kesiyor ve sönük olduğu için orası siyah gözüküyor. Ama IPS LCD panellere geldiğimizde siyah yerleri yine elektrik gönderiyor ve oradaki pikseller siyah rengine bürünüyor. Ondan dolayı AMOLED'ler ne yapıyor? Şarj tasarrufu yapıyor oradan. Şimdi diyeceksiniz bir piksel ne kadar yiyebilir ama gerçekten sürekli kullanma geldiğinde çok büyük farklar yaratıyor. Full HD Plus çözünürlükle gelen bu telefonumuz ekran kısmında gayet iyi. İşlemciye de baktığımızda dediğim gibi Dimensity MediaTek'in iyi işlemcilerinden olan Dimensity 700'ü kullanıyor. 6 GB ve 8 GB RAM seçeneğiyle gelen telefonumuz dahili depolama kısmında sadece 128 GB'lık bir depolama eklemişler. Ön kamerası 16 megapiksel olan bu telefonumuz arka tarafa baktığımızda da 64, 2 ve 2 megapiksel olarak bir makro ve derinlik kamerası eklemiş durumda. 4000 mAh'lik bir bataryasıyla gelen bu telefonumuz 22,5 wattlık bir hızlı şarj desteği de sunuyor. Bağlantısı çift sim olarak gerçekleşen bu telefonumuz Wi-Fi 5'i destekliyor. Klasik 802.11 AC. Değerli dostlar, Bluetooth konusunda da gayet iyi işler başaracak. 5.1 versiyonu kullanan bu telefonumuz GPS kısmında da yine Galileo gibi, GLONASS gibi özellikleri destekliyor. USB Type-C ile şarj olan bu telefonumuz tabii ki de cimrilik yapmamış ve 3.5 milimlik en sevilen kulaklık girişini eklemiş durumdalar. Sizce bu telefonun fiyatı ne olur? Honor tarafından yapılan açıklamalara göre X20 SE'nin 4 farklı renk seçeneğiyle satın alınabilecek. 9 Temmuz'da değerli dostlar Çin pazarına girecek olan telefonun şu anda girmiş durumda 9 Temmuz'da, yani 6 gündür falan. Bu telefonumuz Çin'de satılıyor. 6 GB RAM versiyonu 280 dolar. 300 dolar dersek 8 kere 3 2400 2500 liraya ülkemize gelebilir. 2,5 milyar civarında. 8 GB versiyon olan telefonum ise 310 dolar. Burada eklediğimizde yani yaklaşık 8 GB ile versiyonu 3000 liraya ülkemize gelir.
Değerli dostlarım, bu videomuzda bu kadar. Tasarıma geldiğimizde tasarım ön kısmında sizce de şık gözükmüyor mu? Klasik Samsung ekranı diyebilirim ben buna. Samsung ekranları oldukça çerçeveye sıfır bir şekilde durabiliyor ve sağlam konusunda zaten Corning Gorilla Glass'la korunan telefonlar oldukça sağlam oluyor. Alt çenesi neredeyse yok denecek kadar gayet azken zaten sağ ve sol gözükmüyor bile. Üst tarafı da çok ince bir siyahlık gözüküyor üstte. Dediğim gibi kenarlarda neredeyse gözükmüyor çerçevesi. Alt tarafta da çok ince bir çerçeve bulunuyor. Arka kameraya döndürdüğümüzde şu anda da görüyorsunuz değerli dostlarım, çok renkler sizce de güzel değil mi? Mor rengi, mor rengine bayıldım değerli dostlar. Hele ışık çarpıyor. Süper ya. Gerçekten süper. Şu an pembe rengi gözüküyor. Gayet iyi. Değerli dostlarım, kamera modülde bir ne diyorlar ona? Yuvarlak olmuyor. Konik olmuyor. Yani dikdörtgenin kenarlarından böyle tıraşlanmış bir şekilde eklenmiş durumda. 3 tane kamera bulunuyor. Ve onun altında bir tane de flash bulunuyor. O flash da ne kadar yardım ediyor. Herkes zaten profesyonel. Düğün mü çekeceğiz bu kameralarla birader? Düğün mü çekeceğiz ya? O kadar coşturuyorlar da. Yani dediğim gibi. Mesela bu telefonları millet mesela YouTuber'lık için kullanabiliyorlar. Videolarını kaydedebiliyorlar. 100 tane kamera alamıyorsun. Yani her bir kamera almaya kalsan bir profesyonel kamera aldığında 45-50 bin liralık kameralar. 5 tane alamazsın. Alırsan bir tane öne koyarsın. Seni düz çeker zaten o cam gibi. Farklı açıdan bir tane telefonu sağa koyarsın. Telefonu bağlarsın. Telefon kamerası kullanırsın. Bir tane soldan kullanırsın. Üstten eğer mesela kutu açılış falan yapıyoruz. Bir tane de üstten duracak bir tane kamera. Ne yapacak? Ben açarken elimi yiyecek. 3 tane telefon, bir tane ana kamerayla bu işleri döndürebilirler gibisinden burada da yardımcı olduk. Değerli dostlarım, videonun sonuna geldik. Videomuzu beğenebilirsiniz ve kanalımıza da abone olabilirsiniz. Videoları yüklediğimden haberdar olmak için o abone ol butonu yanındaki küçük bir tane zil var, çan var, buton var. Ona tıklayın ve tümünü seçin. Başka videoda görüşmek üzere.